Selam arkadaşlar. Bugün Avatar World oynuyoruz.
Oo.
Yani puzzle. Eğer part 2'nin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada hikayenin adı Kayboluş.
Bir, iki. Ay canım ne yapalım işte ya.
Ya ne yapayım, ben en son bir kahveye gitmiştim. Bir daha gideriz belki.
Canım şu çocuk ne yapıyor?
Ay çocuk kim çocuk?
Senin çocuğun.
Ha bilmiyorum. Belki ders çalışıyordur odasında.
Tamam. Anne, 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 anne.
Git başımdan ya, ne var, ne istiyorsun yine?
Anne.
Kızıyorum şu kıza ya. Bana ne, ağlarsan ağla, gidersen git. Tövbe tövbe ya.
Kimdi o?
Yok hiç kimseydi.
Tamam. Ben gidiyorum canım, işim çıktı. Hadi bay bay.
Ay hadi görüşürüz.
Şöyle dur kız.
Kapı nerede? Sen neredesin sen?
<laughs>
Hadi bay bay.
Ya, neden herkes böyle?
Neden herkes düşman?
<laughs> Vakti olsun mu?
Arkadaşlar evden kaçma vakti şimdi. Defne konuştu.
<laughs> Kaçacağım. Şöyle çanta falan bulam.
Bir şey diyeyim, ben merak etme, ben kendime bavulu hazırladım.
Anneme şu bavul. Aa, aklıma bavul geldi.
Ya Defne, ben bavul aldım hayda. Benim var zaten. Arkadaşlar şimdi bu hediye almaya gider. Hediyesi gelmiş. Ama evden kaçmaya da gider.
<laughs>
Hop gelir.
Burası da girişi, buraya kaçtım. Ama <gasps> hediye kart bulmam lazım.
Gider gider umutsuzca.
Kart nerede?
Kartı arar. Mal kardeşim.
Kart nerede?
Ya Defne kıpırdatma be. Bu sıcak havada uzun kolum giyinir lan. Kart nerede? Harbi kart yok. Arkadaşlar kart yok. Bence en son bilgisayar.
İçinde kalmış olabilir. Ya içinde kaldıysa?
Aa, bu benim olsun.
Ben onu senden önce görmüştüm.
Bu benim olsun arkadaşlar.